Mutfak Dili sayfama ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün benim en çok sevdiğim, hatta diyette bile olsam hayır diyemeyeceğim lezzetin tarifini paylaşacağım sizinle. Azerbaycan mutfağında peraşki diye biliniyor. Tabi Azerbaycan mutfağına da Rus mutfağından gelen bir lezzet. Türk mutfağında da pişi diye bilinen patatesli peraşki veya patatesli pişinin tarifini paylaşacağım sizinle. Buyurun hemen yapım aşamasına geçelim. Yoğurma kabımıza 1 su bardağı, 200 milimlik su bardağıyla ılık su, 1 çay bardağı ılık süt, 1,5 yemek kaşığı pakmaya, eğer yaş maya kullanırsanız 42 gram yeterli olacaktır. Ve 1 yemek kaşığı dolusu şekeri ilave edip karıştırıyoruz. Yaklaşık bir 2-3 dakika kabarmasını bekleyeceğiz. Kapağını kapatacağız ve kabaracak güzelce. Kabardıktan sonra yaklaşık 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave edeceğiz. Ve 1 tatlı kaşığı dolusu tuz ekleyeceğiz. Ardından 2 yemek kaşığı dolusu mayonez ilave ediyoruz. Mayonez istemiyorsanız eğer bunun yerine yoğurt da ilave edebilirsiniz. Bunların hepsini güzelce karıştırıyoruz ve daha sonra ununu ilave edeceğiz. Un ölçüsü yaklaşık 4,5 su bardağı. Tabii bunun hepsini bir anda ilave etmiyoruz. Azar azar ilave edip hamuru yoğuracağız. Un ölçüsü olarak da kullandığım 200 milimlik su bardağı. Onun yarısını ekliyorum, biraz karıştırıyorum ve geriye kalan unu da ilave edip hamuru yoğuracağım. En son yarım su bardağı unu da sadece hamuru toparlamak için kullanacağım. Kaşıkla karıştırdıktan sonra tabii elle yoğuracağız. Elle yoğururken her zaman kullandığım yöntem kesinlikle eldivenle yoğuruyorum hamuru. Daha çabuk toparlamasına yardımcı oluyor. Ve yarım su bardağı unu da ilave edip ele yapışır bir hamur elde ediyoruz ve üzerini kapatıyoruz. Yaklaşık 1 saat 2 katına çıkıncaya kadar bekliyoruz. Yani mayalanmasını bekliyoruz. Hamur mayalanırken iç harcını hazırlayacağız. Önce 3 adet patatesi bir kenarda bir tencerede haşlayacağız. Haşlamaya koyacağız. Hamur mayalanırken, tabi patates de haşlanırken biz de soğanı kavuracağız. Yaklaşık 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ tavaya alıyoruz ve 1 adet orta boy soğanı küp küp doğrayıp kavuruyoruz. Ardından 1 yemek kaşığı dolusu domates salçasını ilave ediyoruz. İsterseniz salça yerine zerdeçal da ilave edebilirsiniz veya hiçbir şey eklemeden sadece kavrulmuş soğan da ekleyebilirsiniz. 3 adet patates kullanacağız iç harç için. Biraz iç harcım arttı daha sonra ama dolu dolu koyarsanız eğer bu ölçü tam oluyor. 3 adet patates, haşlanmış patatesi güzelce eziyoruz ve kavurduğumuz salçalı soğanı ilave ediyoruz. Ardından baharatlar ekleyeceğiz. Bir tatlı kaşığı dolusu Tuz, bir tatlı kaşığı tam dolu olmayacak ama karabiber, çünkü kırmızı biber de ilave edeceğiz. Ve yarım tatlı kaşığı kırmızı pul biber ilave edip bunların hepsini karıştırıyoruz. İç harcımız hazır. Şimdi mayalanmış hamuru şekil vermeye geçeceğiz. Hamurumuz güzelce bir hamurumuz harika bir şekilde kabarmış. İçinde oluşan kabarcıkların ve tabi maya kokusunun gitmesi için bu şekilde biraz yoğuracağız. Daha sonra silpatın üzerine alıyoruz ve mandalina büyüklüğünde parçalar koparacağız. Bu hamurdan tam olarak 16 adet beze oluşturdum. Parçaları daha küçük koparırsanız eğer 22 adet ya da 25 adet beze oluşturabilirsiniz. Bütün hamura aynı işlemi yapıyoruz. Daha sonra her bir bezeyi oval şekilde açıyoruz ve patatesli harçtan koyup iki ucunu birleştiriyoruz. İç harcını koyduktan sonra iki ucunu da sıkıca birleştiriyoruz. Ama bazen birleştirdiğimiz yerden kızartırken açılmalar oluyor. O yüzden birleştirdikten sonra hafif üzerinden bastırırsanız ve böyle bir işlem uygularsanız kızartırken açılma olmayacaktır. Bütün bezelere aynı işlemi uyguluyoruz. Biraz iç harcımız arttı. Daha dolu dolu koyarsanız eğer bu da kalmayacaktır. Hamurların üzerini kapatıyoruz. Yaklaşık bir 10 dakika kadar daha mayalandırıyoruz. Ve daha sonra orta ateşte ısıttığımız sıvı yağda her iki tarafını güzelce kızartıyoruz. Piraşkide istediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Azerbaycan'da en yaygın olanı patatesli, kıymalı ve işkembeli. Bazen tatlı kabaktan ve havuçtan yapılan iç harcı da kullanılıyor. Bazen de tvarok denilen hani böyle lor peynir tarzı bir peynir var. Ve onun içerisine biraz şeker ilave ederek de kullanıyorlar. Ama benim tercihim tabii kesinlikle patatesli ve kıymalı. Piraşkilerin her iki tarafını güzelce kızartıyoruz ve peçete serdiğimiz tabağa alıyoruz. Yağını da çektikten sonra afiyetle yiyoruz.
Hem çıtır hem de yumuşak piraşkiler afiyetle yenmeye hazır. Birçoğunuz bu tarifi biliyorsunuzdur ama isterseniz benim verdiğim ölçülerle de deneyin. Eminim sonucundan memnun kalacaksınız. Kanalıma abone değilseniz eğer abone tuşuna basarak abone olabilirsiniz. Başka güzel tarifleri de kaçırmak istemezsiniz eminim. Şimdilik hoşça kalın diyorum ve tabi denedikten sonra yorumlarınızı da bekliyorum. Hatta izledikten sonra yoruma küçük bir kalp bırakmayı da unutmayın.